Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, 19 Aralık haftanın ikinci işlem günündeyiz. Bugün yine oldukça yoğun bir gündem var. Bazılarını önemli olarak ayırdık fakat açılışı yaptıktan sonra o diğer maddelere de değineceğim. Belki onların arasından sizin için önemli olan konular vardır. Tabii hepsini program içerisinde tamamını değerlendirme şansımız yok. Değerli vaktinizi fazla çalmamak açısından Bayram Bey de karşımızda. Merhabalar Bayram Bey.
Merhaba Özgür Bey.
Evet, hemen şöyle dolar TL ile ilgili günlük standart bilgilerimizi verelim. 4 aydır günlük sınırlı yükseliş trendiyle gördü. 29.07 tarihi zirvesinde. Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı faiz kararı haftanın en önemli gündem maddesi. Bunu da belirtelim. Tabii biz faiz kararını beklerken daha önemli bir konu var, onu da aktaracağım. Akaryakıttaki indirimler kısa sürdü. 20 Aralık 2023 tarihi itibariyle benzine 1 lira 49 kuruş zam bekleniyor. Fakat bunu da tetikleyecek, hatta birçok olayı tetikleyecek daha önemli bir konu var. Hatta o konuyla direkt hemen açılış yapmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili olursa riskler çok artar diye çok konuşmuştuk programlarımızda.
Evet.
Kızıldeniz ve Süveyş kanalı artık büyük ölçüde trafiğe kapalı. Günlük 8.8 milyon varil petrol ve 380 milyon ton günlük kargo geçişi için güzergahın 3-4 bin mil uzaması demek. Kriz kısa vadede açılamaması halinde Türkiye başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde ithal mallarda fiyat artışlarına hazır olması uyarısı verildi. Evet, bu konuyu çok konuşuluyordu. Özellikle son zamanda Orta Doğu'da yaşanan gerilimler neticesinde böyle bir olay olursa sıkıntının daha da büyüyeceği yönündeydi. Şimdi kapandı.
Doğru.
Söylenildiği gibi de oradan geçecek nakliye gemilerinin güzergahı 3-4 bin mil uzadı. Şimdi bizi neler bekliyor?
Şimdi bu aslında hem Türkiye'yi hem dünyayı çok enteresan bir dönem bekliyor. Dünyada bir kere enflasyon tansiyonu çok yükselir. Neden yükselir? Türkiye'yi örnek vererek şey yapayım. Türkiye'ye bir ton ürün Çin'den gemiyle 2700 dolara geliyordu. Şimdi bu rakam 5600 dolara çıktı. Çok ciddi bir rakam.
Neredeyse iki kat artacak.
Evet, yaklaşık iki kat artmış durumda. Hatta iki kattan da fazla artmış durumda. Dolayısıyla tüm dünyada, Avrupa'da imalatların büyük bir kısmı Çin'de yapıldığı için markaların vesairelerin oradan geliyor. Akdeniz'e giremiyorlar. Akdeniz'den kıtadan Avrupa'ya geçiyorlar. Şimdi giremiyor. Ümit Burnu, yani Güney Afrika'yı dolaşmak zorundalar. Orada tabii başlarına ne geleceği, yollarına geleceği bilinmiyor. Eskiden hatırlarsınız Ümit Burnu'nun batı yakalarında küçük ülkeler vardı fil dişi sahillerinde. Oradaki petrol tankerlerine saldırılar olurdu. Bazı petrol tankerlerin petrolleri oralara bırakılırdı. Şimdi Husiler Yemen'de, ki Husi problemini bir türlü kimse çözemedi. Yemen'de Kızıldeniz'in girişinde her türlü olayı yapıyorlar.
Amerika şimdi buna tedbir almaya çalışıyor, alamıyor. Bu ne yaptı? Bunun ekonomik sonuçları var tabii ki. Çin'den milyarlar dolar, yaklaşık dünya ticaretinin %18'i ile 28'i arasındaki rakam buradan geriye geçiyor. Bu çok ciddi bir rakam. %18 de olsa, 28 de olsa çok ciddi rakamlar. Bu dünyada tansiyon, enflasyon tansiyonu yükseltecek, merkez bankalarının aldığı Avrupa'daki tedbirleri boşa çıkarabilir. Şimdi çok enteresan bir durum. Boşa çıkarabilir. Burada bir garip daha var. Sırf Çin'den gelen mallar değil, Orta Doğu petrol ve doğalgaz sevkiyatı da buradan yapılıyor. İşte British Petroleum, BP dediğimiz kurum, Orta Doğu'daki petrollerinin tüm tankerlerinin Kızıldeniz'den geçişini durdurdu. Talimat verdi. İşte Maersk dünyanın en önemli nakliye firması, ürün taşıyan o Kızıldeniz'de durdurdu şeyini. Doğalgaz, bunun sonucunda petrol fiyatları %2,7 yükseldi. Doğalgaz fiyatları %7 yükseldi bütün dünyada. Avrupa'da özellikle. Şimdi bunda çok ciddi sıkıntılar. Dolayısıyla merkez bankalarının enflasyonu aşağı çekmek için aldığı tedbirler her an güme gidebilir. Bütün dünyaya çok ciddi bir enflasyon tehlikesi bekliyor bu husuleri dolayısıyla. Buna henüz tedbir alınmış değil. Bu risk ortadan kaldırılmış değil.
Peki bu durumda şimdi bizim perakende enflasyonumuzu en fazla etkileyen şey akaryakıt fiyatlarına gelen zam. Çünkü akşam açıklanmadan sabah tezgahlardaki bütün fiyatlar değişir.
Evet.
Burada nakliye ücretleri artacağı için fiyatın iki kat yükselmesinden bahsediyorsunuz. Yani şimdi bu iki kat yükselmesi demek perakende de biz vatandaş olarak bunun altına nasıl kalkacağız?
Doğru.
Biz şu anki enflasyonu taşıyamıyoruz vatandaş olarak.
İşte bizde de enflasyon çok yükselecek. Şimdi bizim etkisi bunun iki yönlü var. Şimdi Orta Doğu, Avrupa'daki en önemli tüketim malları üretim merkezlerinden bir tanesi Türkiye. Ha. Tabii Çin'e alternatif olarak düşün. Çin'in rakibi olarak düşünme. Eğer Çin'den mal gecikirse ve fiyatlar bu kadar artarsa Türk ihracatçısına burada gün doğabilir. Bunu Türkiye'nin iyi hesaplaması lazım. Bu işin bir tarafı. Ticari anlamda, ihracat anlamında bizi destekleyebilir bir durum. Birim mal bazına baktığımız zaman bu önemli bir şey. Tabii Ankara'nın üretimi artırmak için alacağı tedbirler var. Buradan geçip Borusan'ı konuşabiliriz birazdan. Ne kadar yanlış yapıldığını orada ortaya koyabiliriz. İkincisi akaryakıt fiyatlarını, Türkiye'nin akaryakıt fiyatlarını etkileyecektir. Bütün dünyayı etkileyecektir. Herkesin maliyetleri çok artacak. Bizde de maliyetleri çok artacak. Vatandaş buna nasıl dayanır? Bana göre zor işte. 1 lira 49 kuruş daha şimdiden zam gelmeye başladı. Önümüzdeki günlerde bu daha da artar. Vatandaş için hep anlatmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki bir yıl hayat çok zor. Bugünlerden çok daha zor olacak. Buna diyoruz ki yani Haziran'dan beri bugününüz gelecek bir yılın en iyi günü diyoruz. Bugün için de aynı. Yani özellikle Mayıs'tan itibaren zaten Nisan Mayıs'ta zaten enflasyon top noktaya çıkacak, en üst noktaya çıkacak. Hayat pahalılığı çok artacak.
Şimdi bir de bunun üzerine bu petrol krizi geldi. Bu Kızıldeniz krizi geldi. Bu maalesef hayat pahalılığını daha da artıracak, daha da zor duruma düşürecek insanlarımızı, hepimizi. Maalesef durum bu. Bundan kaçış yok yani.
Tırnağı olan başını kaşısın diyor.
Bizim elimizde olan bir şey değil. Ha buna tedbir alabilir miyiz?
Evet.
Alabiliriz. Lehimize çevirebilir miyiz? Lehimize çevirebileceğimiz noktalar var.
Nasıl çevirebiliriz? Nasıl çevirebiliriz?
Lehimize çevireceğimiz noktalar var. Yani mesela ihracatta lehimize çevirebiliriz. Çin mal satamayacak, biz mal satabiliriz. Bir kere işsizliği oradan azaltabiliriz. İşsizliğin artmasını bekliyorduk. Orada işsizliği azaltabiliriz. Avrupa pazarlarına daha fazla mal satabiliriz. Orada şimdi bir üzerine 40 gün daha koy. Ümit burnunu dolaş gelmesi Çin'den malın veya Hindistan'dan malın 40 gün. Bizden şuradan 3 günde gider mal Avrupa'ya. Avrupa'nın her yerine gider 3 günde. Tırla da bir haftada gider. 40 gün mü, bir hafta mı, 7 gün mü?
Umarım ihracatçılar bu fırsatı, bu krizi fırsata çevirir ve
Umarım. İşte Ankara'nın bunu çok iyi değerlendirmesi, desteklemesi lazım şu an ihracatçı firmaları.
Evet. O zaman bir diğer konumuza geçelim. Kur korumalı ödemeleri hazineden Merkez Bankası'na devredileli Merkez Bankası'nın tahmini zararı 800 milyar lirayı aştı. Gaye Hanım'da diyorduk, hani dünkü videoda da konuştuk, daha önceki videoda da konuştuk.
Şu tahmin zarar değil Özgür Bey.
İnsanların kur korumalıdan çıkıp dövize geçmesini anlamıyorum gibi bir cümle kurmuştu. Biz de onu eleştirdik. Yani Merkez Bankası'nın zararı 800 milyar lira. Hesap ortada. Buyurun.
Şimdi bir kere bu rakam tahmin değil, Merkez Bankası'nın analitik bilançosunda görünen rakam Hakan Kara, eski Merkez Bankası'nın baş ekonomisti, çok güzel anlatmış. Grafiklerle bunu çok güzel anlatmış. Çok güzel de yakalamış. 800 milyar. Peki Merkez Bankası'nın görevi bütçe açığını finanse etmek mi? Değil. Hiç böyle bir görevi yok. Yatırım bankacılığı yapmak mı? Değil. Kalkınma bankacılığı yapmak mı? Değil. Hedge fonlara Merkez Bankası danışmanlık mı yapar? Değil. Hedge fon gibi mi hareket edebilir? Hayır. Edemez.
Ama yaptı.
Peki Merkez Bankası yatırım danışmanlığı yapabilir mi?
Hatta
Hayır. Merkez Bankası görevi ne?
Gaye Hanım'ın yine açıklamalarından yola çıkarak söyleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a efendim hangi sektörü desteklememizi istiyorsanız işaret edin biz de destekleyelim diyerekten.
Bak bu yanlış. Sen Gaye Hanım Merkez Bankası'nın hedge fon sanıyor. Sen fon değilsin. Sen kimseyi destekleme görevin yok. Senin görevin Merkez Bankası olarak senin görevin fiyat istikrarını sağlamaktır. Enflasyonu kontrol altında tutmaktır. Senin görevin efendim siz de şey yapın, işaret edin, biz o destekleyemez, destekleyemezsin. Senin görevin o değil. Kusura bakma. Senin görevin Merkez Bankası, o değil, Merkez Bankası Kuruluş Kanunu'nun 4. maddesinin görevi açıklanmış. Net. Senin Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarını sağlamaktır. Siyasetçinin peşine takılmak değil. Bunu yaparsan Merkez Bankası batar, sana güven biter.
Kusura bakmasın, böyle bir şey yok. Dolayısıyla Merkez Bankası fon gibi yönetemezsin. Türkiye fonu var, Türkiye Kalkınma Bankası var, başka bankalar var. Gidin bunlar üzerinden yapabilirsiniz. Ama Merkez Bankası üzerinden değil. Sen şimdi bütçe açığını tuttun, Merkez Bankası'na yıktın. Faizden gelen açığı Merkez Bankası'na yıktın. Benim bütçem iyileşiyor. Nasıl iyileşiyor ya? 800 milyar zarar kim ödeyecek? Kim ödeyecek 800 milyar zarar? <laughs> Yani şimdi akıl var, mantık var. Şimdi bakın rakamlar işte biz buna kızıyoruz. Türkiye'de şeffaflık yok. Rakamları biz ne yapıyoruz? İşte yani kumda toplu iğne arar gibi bir şeyler arıyoruz. Ya bu yanlış. Merkez Bankası'nın bir fon gibi hareket etmesi, bütçe açığına, bütçeye gelen faiz yükünü Merkez Bankası'na yıkmak yanlış. Merkez Bankası'nın hissen orada karını al koy. Oradan karşılayabilir, karşılasın. Başka bir şey. Ama sen Merkez Bankası'nın hazinenin yaptığı kur korumadan gelen bütün zararı Merkez Bankası'na yıkamazsın. Yıkarsan o da başka bir açık. Ya sen diyorsun ki benim bütçe performansı iyi ya. Nasıl senin bütçe performansın? Bu 800 milyar açık senin ya. Merkez Bankası'na yıktın. Merkez Bankası bunu nereden karşılayacak? Para basacak. Başka yol var mı?
Yok. O da kolayına gelen.
Merkez Bankası kar müessesesi değil zaten. Adamın görevi farklı. Kurumun görevi farklı, açık.
O zaman
Şimdi sen Merkez Bankası yapmıyorsun, her şeyi yapıyorsun. Böyle bir şey yok.
görevini yerine getirip getirmediğini bir başka veriyle, yine Merkez Bankası'ndan gelen veriyle tartışalım. Bakalım Merkez Bankası görevini yerine getirmiş mi? Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamaya göre Ekim ayında bir önceki aya göre %3.8 oranında artan konut fiyatları bir önceki yılın aynı ayına göre reel olarak %15.4 oranında yükseldi. Bu durumda İstanbul'da ortalama konut fiyatı 5.3 milyon lirayı aştı.
Evet. Şöyle söyleyeyim. 44 bin lirayı geçmiş bir metre konutun İstanbul'daki fiyatı. Buna İstanbul derken İstanbul'un Bakırköy'ü, Ataköy, Kadıköy'ü, Ataşehir'i, Beşiktaş'ını koymuyorsunuz. Esenyurt, Silivri var, Büyükçekmece var, Çatalca'sı var, Sultanbeyli'si var, ne bileyim en kuzeydeki Şile'si var, Rivas'ı var. Buralar İstanbul değil ki. Buraların fiyatlarının ortalaması 44 lira. Şehir merkezine geldiği zaman 90 bin, 95 bin liranın altında metrekaresi konut yok. Gecekondu gibi konutlar bile 60 bin lira, 65 bin lira metrekaresi. Bu ortalamayı düşüren bu şehrin dışındaki, yani İstanbul merkeze bir saat, bir buçuk saat mesafedeki ilçelerdeki fiyatlar düşüyor. 44 bin liraya çekiyor. Peki insanlar ortalama İstanbul'da hadi Şile'de falan yaşamak için 38-40 bin lira Metrekare başına konut vermesi. Yani 4 milyon lira bir konuda 100 metre konuda oturup yaşayabilecek konuda 4 milyon lira para ödemesi lazım. Nasıl ödeyecek? Alabilecek var mı? Yok. İşte konut sektörünü büyük tehlike burada bekliyor. Şu an konut yapanlara büyük tehlike burada bekliyor. Eğer nakde dönmezler ise emin olun ki birçok inşaat firması batar. Kentsel dönüşüm olamaz, yapılamaz bu durumda. Mümkün değil. Çok açık.
Evet, diyelim o zaman bugünkü gündemimizde bu şekilde noktalayalım. Bakalım yarın nasıl bir güne uyanacağız, bugünü nasıl bitireceğiz? An be an takip ediyoruz hepsini. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ederim.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.